Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Vams, Şampiyonlar Ligi G grubunda Young Boys ile Leipzig karşı karşıya geliyor. Karşılaşmayı değerlendirmeye ev sahibi Young Boys ile başlayalım. Son olarak İsviçre Kupası'nda Vamav'ı 1-0 mağlup eden Young Boys Şampiyonlar Ligi gruplarına da iyi bir giriş yapma peşinde. Leipzig ise ligde oynadığı son 3 maçını da kazanmayı bilmişti. Keyifli bir karşılaşma olmasını bekliyorum. Leipzig deplasmanda kazanarak gruba galibiyetle başlar. Young Boys önceki turda Maccabi Haifa'yı elemişti ancak Alman ekibi karşısında işleri zor. MS 21.44 19.45.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.